Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugünkü videomuzun konusu mezarlık arkadaşlar. Uzun bir süredir mezarlıkla ilgili video çekmiyorduk. Bu desteği oynamıştık, hatırlıyorsunuz. Destemizi güncellemiştik. Fakat büyücüm 14 seviye olduğu için ben buz büyücülü versiyonla şuradaki elit kartı alana kadar oynadım. Videomuzda da bir tane savaş tekrarıyla başlayacağız arkadaşlar. Hem evrimli köstebek hakkında da çok konuşmadık. 400 liraya dükkanda sattıkları için ben de alamadım. Yani almak istemedim. Zaten Pestrel'im var. Şu maçı izleyelim. Ardından büyücümüzü 15 seviye yapıp maçlarımıza geçeceğiz. Rakipte de Goblin laneti var. Mezarlığa karşı iş yapıyor. Şöyle bir durum da var. Köstebek evrimli olduğu için rakibin nereye attığı gözüküyor. Evrimli halinde gözükmüyor ama evrimli halinde zaten kulenin etrafında dönüşüp durduğu için yerini görmenize çok gerek yok. Yıkıcı da güzel bir iş çıkartıyor. Goblin lanetini burada mezar taşına karşı güzel kullandı rakip. Ben de düzgün bir tepki verememişim. Köstebekle de hemen saldırmış. Yıkıcı da burada çok güzel bir hasar çıkartacak şimdi. Daha da fazla vurmaması için mezar taşı atmışım. PK ile köstebek oynamak ilginç bir tercih. Yani evrimli büyücü ile PK güzel gidiyor da köstebekle yani çok mantıklı değil gibi. Burada da savunuyorum iyice. Yavru ejderhayı korumak için kasırga. Burada şövalyeyi güzel atmışız. Hem savunacak, sonra da saldırıya gidecek. Ben de artık vurmam gerekiyor diye mezarlık attım burada. Laneti attı. Ve goblinler çıkıyor ama zehir attığım takdirde o goblinler zaten geri gelemiyor. Ve şimdi evrimli köstebek geliyor karşımıza. Köstebek, pardon köstebek değil. Hayalet de kuleye gidiyordu. Son anda tutmuşum. Evrimli köstebeği güzel savunduğumu düşünüyorum burada. Böyle bir inip bir çıktığı için savunurken kart biriktirme imkanınız oluyor. Aynen burada benim yaptığım gibi. Yavru ejderha da kuleye gidiyor ve bu da inanılmaz bir hasar çıkartıyor. Rakibin attığı köstebeği de savunuyorum burada. Hasarlar çok yakın. Rakibin hala kazanma şansı var. Buradan kazanmak yani yine zor. Lanetli olduğu için rakipte mezarlığa karşı kullanıyor.
Ama burada ben çok güzel hasar vermişim. Büyülere gidecek kadar bırakmışım yani. Güzel bir köstebek savunması. Köstebekten çok rakibin köprüye yığdığı kartları savunmaya uğraşıyoruz tabi burada. Şövalyelerle hani savunmayı garantiledikten sonra buz büyücüsü atma gereği de duymuşum da hemen zehir atılabilirmiş. Evrimli köstebek geliyor. Onu da savunmamız lazım. Goblinler için varil. Bir de kasırga ucundan kazandığımız bir maç olmuş bu. Savaş tekrarını bu şekilde izledik arkadaşlar. Ben kırpa kırpa hani çok sıkıcı olmasın diye önemli yerler olacak şekilde koymuşumdur. Şimdi büyücümüzü 15 seviye yapıyoruz arkadaşlar. Artık kullanabiliriz büyücümüzü. Ankam'ı zaten 15 seviye yapmıştım ben daha önceden. Bu versiyonda nihai belki daha iyi oynayabiliriz ya. Yani ben umutluyum. Biraz güzel oynarsak kazanabiliriz. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk maçımızdayız arkadaşlar. Karşımızda GSL Galo 13 var. Herhalde öyle okunuyordur. Bu desteğiyle de yani büyücüyü dediğim gibi 14 seviye olduğu için oynamıyordum. Buz büyücülü versiyonumla oynuyordum. Uzun süre sonra bu desteğiyle yeniden beraberiz. Daha çok ağır destelere karşı iş yapıyor bu versiyonla. Çünkü yani buz büyücülü olan da hasar verebileceğimiz kartlar az. Yavru ejderha, buz büyücüsü falan bunlar çok hasar vermiyor. Ama büyücü, anka bunların hasarı yüksek. Hızlı destelere karşı da ağırlaştırdığımız için destemizi birazcık zorlanabiliyoruz. Rakip de hiç oynamayı tercih etmedi. Yani o zaman ağır bir deste oynuyordur diye düşünüyorum. Ne atsak ki? Bazen tazıcılar böyle bekliyor da. Golemse uzun bir süredir goleme karşı oynamıyorum. Okçu geldi. Aklımdan ilk geçen muhafızlı balonlu bir deste. Muhafız olmasa bile oduncu balon. İksir golemini beklemiyordum. O zaman büyücüyü çalıştıracağız demektir. Boşlukla oynuyorlar genelde böyle iksir golemini falan da. Büyücüyü koruyamayabiliriz. Şimdi duruma göre. Muhafızla oynuyormuş. Şöyle bir büyücü atalım. Sağ tarafta ihtiyacımız olacak. Bir de mezar taşı attım. Büyücü sağ tarafı çok iyi savundu. Şöyle varil de atalım da iksir golemi çok vurmasın. Bir de şövalyeyle tanklayalım. Öfkede agresif kaçtı. Burada güzel bir mezarlık atağı yapabiliriz. Deneyelim hemen.
Hiç olmazsa Anka güzel bir baskı oluşturacaktır. Evet. Buradan <laughs> daha da fazla iksir kazanacağız şimdi. Gayet güzel. Şöyle Barbar Varili ile Anka'mızı koruyalım okçulardan. Ve şövalye. Bir tane daha Anka. Bunu nasıl tutacağını merak ediyorum. İki tane full canlı neredeyse Anka var. Kasırgayla falan çekelim onları. Ankaların menziline gelsinler. Hemen büyücüyle savunalım. Mezar taşı pasif olabilir. Şimdi atalım mezar taşını, yoksa hasar alacağız. Güzel bir zamanda attık. İksirlerimizi kazanıyoruz. Şövalyeyle tanklayalım. Ve zehir de atalım. Muhafızlarını sadece bir kere kullandı. Biz dedik diye ikinciye de kullandı ama maç çoktan bitti arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Büyücümüzü 15 seviye yapmamızın hatırına ikinci maçımıza böyle başlayalım arkadaşlar. Burada herhalde büyücü atabiliriz. Bir tahminde bulunacaktım da rakip izin vermedi. Hemen elektro devle başladı. Şövalye falan atalım. Kasırgayla da geri çekeceğiz. Yoksa çok hasar alacaktık. Mezar taşımız elimizde yoktu maalesef. Rakibin kulesi 14 seviye. Onu gördüm. Şansımız olabilir. Teşekkürler şövalye. Yine muhafız geldi karşımıza. Büyücü için güzel haberler bunlar. Bir de fişekçi attı ama. Çetesi de vardı tabi. Onu beklemiyordum ya. Şöyle geri itecek ya. O sırada tam varil atalım. Büyücü yaşa ne olur. Büyücü öldü. Ya olsun. Güzel bir savunma yaptığımızı düşünüyorum. En azından iksir karındayızdır. O yüzden saldırıyorum. Kasırgayla engelleyelim o savunmayı. Aynası da varmış. Rakipte birazcık şeylik var arkadaşlar. Psikopatlık diyelim artık. Aynalı, elektro devli, elit barbarlı. Aslında bunun ismi Barzoluk'tur da. Muhafızları da vardı değil mi? Biz de atalım. Bu emojiyi seviyorum ben. Neyse. Evet, o da geldi. Kıvılcım da geldi. Şöyle anka atabiliriz arkadan. Bu rakibe karşı güzel savunmamız lazım. Yani bu adam olmaz. Herkes olur. Bu adam olmaz arkadaşlar. Yenilemeyiz.
Mezar taşını atıyorum. Büyücüyü sol tarafa kullandım. Varil fişekçi menziline girmeyecek. Yazık olacak. O yüzden köprüye zehir atacağım arkadaşlar. Elektrodev falan gelir mi? Ya da bir destek. Neyse, fişekçiyi aldık. Büyücü de soldan gidiyor. Sakin sakin. Ve vuruyor. Güzel. Gerekirse sola da vurabiliriz. Yani saldırabiliriz. Ben şöyle giriyorum rakibe arkadaşlar. Yani çete en mantıklı cevap ama muhafızlar bekletti. Elinde var mıydı çete, onu da saymadığım için bilmiyordum. Zehir hemen halletsin evrimli fişekçiyi. Aynen öyle. Sol taraf çok da bir sıkıntı değil gibi. Ta ki elit barbarlar gelene kadar. Onları da sağ tarafa çektik mi? Kalkanlı şeye, büyücüye de alev topu attı rakip. Çok rahat savunuyoruz. Hemen atağa çıkalım. Evet, elektrodev harika. Savunmaya bakalım biz. Anka'da yumurtasından çıkacak. Hani zehirli agresif oynamayalım. Arkadan büyücü atalım. Yani alev topu atma ihtimali var. Kullanıyor rakip. Şöyle şövalyeye bırakalım sakince ama aynı yerden oynamayalım. Ya da nasıl diyeyim, kıvılcım geldi şu an aklıma. Tehlikeli biraz. Evet, bundan bahsediyordum. Büyücüyü kaybettik. Ben şöyle Anka'ya Barbar Vali ile yardımcı olmak istiyorum. Orada kıvılcım ölmüş. Çok iyi haber. Şöyle büyücümü kullanıyorum. Ve de geri çekeceğiz. Umarım fişekçi de ölür orada. Güzel oldu. Hemen şövalyeyle destekliyorum. Ama köprüde keser mi? Anka çok iyisin. Çıktın. Bir anka daha atalım. Ve burada saldıralım ama Anka sola gitti. <laughs> Savunmamız gereken bir elit barbarlar var. Birazcık sol tarafa bakarsak iyi olur ama evet, iyi oyundu. Barzo'ya karşı maç oynadık yani, bilmiyorum. Umarım bu seferki rakibimiz güzel bir deste oynuyordur da tadını çıkarırız arkadaşlar. Bol şans diyelim. Yine atalım şunu. Yani şunu dediğim, yani bizim emojimiz çok değerli bir emojidir. Şövalye ve goblinler. Bakalım. Bir büyücü bırakmak iyi olacak gibi. İksirimiz dolmuşken. Dev iskeletse tehlikeli. Ne yalan söyleyeyim, tehlikeli.
Arkasına binici veya domuzlar falan attıklarında bayağı tehlikeli. Bir de depremle oynuyorlar böyle. Ama rakip hakkında şu an çok az şey biliyoruz. Her şey olabilir. Zehirle silahşörü halledelim. Dev iskelet bayağı oyalanıyor zaten. Aynen, dev iskeletten kurtulduk. Kurtulmamışız. Eyvah, dev iskeleti de çektik. Ama bombasından kurtulduk gibi. Aynen, çok güzel oldu. Yani bombayı kabullenmiştim bir an ama biraz şansı oldu. Kurtardık. Binici oynuyormuş. Yani o açıdan doğru bir tahmin yapmışız. Dikkatli oynayalım. Mezar taşına da oklar attı bu arada. Unutmayalım onu da. Goblinler biraz yanlış gibiydi bana sorarsanız. Yani rakibin hamlesini yorumlamak gerekirse. Büyücümüz hasar versin iyice dev iskelete. Kalkanı olduğu için bombadan da etkilenmeyecek sayılır. Şöyle zehir atıyorum yine. Yani saldırmak da burada mümkün. Hani büyücümüz var ya köprüde. Yani zehir direkt büyü atmak sayılır. Ama yine iyi iş çıkardık. Hasarda bayağı bir öne geçtik. Şu ankamızı da bırakalım. Ana kulemiz de açık. Rahat sayılırız bu maçta şu an. Büyücümüzü bırakalım. Goblinler gelirse varil atmak istiyorum ama büyücü geliyor ki arkadan, gerek yok. Zehirle köprüyü kontrolümüz altına alalım. Oklar mı geliyor? Hemen kasırga atarız. Geliyor mu? Yok, gerek yok hiç. Çok geç bu oklar attı. Hiç, hiç gerek yok. Sağ taraftan hasar alıyoruz. Önemli değil. Hemen soldan saldıralım. Şöyle bir tahmin yapsak. Yani büyücüye de bir şey atabilirdi. Kasırganın gücünü kullanalım büyücüyle beraber. Anka kuşu yumurtadan çıkar mı? Bence çıkar. Şöyle büyücü atayım. Çıkamadı. Rakip maçı saldı galiba. Tüh, yanlış tahmin. Neyse, saldırmayalım. Tesla atmasaydı mezarlık atacaktım ama sakin oynayalım. Büyücümüz de köprüde kaldı. Güzel oldu. Yine köprüyü kontrolümüz altına alalım. Ve burada saldırılabilir bence. Yani her ne kadar anka kuşu sıkıntı yaşayacak olsa da yumurtası bile yani hemen gitti. Ya maç uzayacak biraz. Böyle durumlarda yapacak bir şey yok. Hemen şövalyeyle sol tarafı savunalım.
Rakibin destesinde silahşör yerine fişekçi olsa şansı artarmış bana sorarsınız. Elim kaydı bir tık, yanlış oldu ama herhalde silahşör sorun çıkartmayacaktır. Şöyle varille engelleyelim onu. Bir de mezar taşıyla savunalım. <laughs> Goblinlerin de artık kaderi buymuş. Saldıralım köprüden. Mezarlıkta atalım. Bir de zehir. Hadi anka kuşu. Yok. İlla uzayacak maç. Şöyle şövalye atıyorum. Hala yine yani savunma şeyindeyiz yani. Şimdi belki yani mezarlıkla uzamasın maç diye bitirebiliriz. Yani ümit ediyorum ki öyle olur. Bir iskelet vursa yeter zaten, iyi oyundu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Maçlarımızın çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Eşleşmeler ve desteler. Baksanıza, biri iksir golemi, biri barzo, bir de dev iskelet binici ama bu nasıl bir dev iskelet binici destesi? <laughs> Yani bilmiyorum, şanslıydık belki de. Videoda çok uzamasını istemiyorum. O yüzden burada bitirmek istiyorum. İleride hani seviyeleri hallettik ya arkadaşlar. Nihai şampiyonda ben kendimde ilerlemeye çalışacağım. Videoları da daha yüksek yerlerde çekmeye çalışacağım. Daha sık gelir yani umarım. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.